2025 yılında Türkiye'de ne yazık ki 350'ye yakın kadın cinayeti işlendi. Vakaların yaklaşık %63'ü kadınların kendi evlerinde ve kendilerini en güvenli hissetmeleri gereken yerlerde yaşanıyor. Yani şiddet en çok özel alanda başımıza geliyor. Geri kalan %37 de sokakta, toplum içerisinde ve gözlerimizin önünde. Bu tablo aslında bize çok açık bir gerçeği söylüyor. Risk öngörülebilir ve dolayısıyla da öngörülebilir bir nitelikte. Bu noktada bilgi ve haber verme yükümlülüğü hayati bir önem olarak karşımıza çıkıyor. Türk Ceza Kanunu ve ilgili mevzuat çerçevesinde şiddet riski altında bulunan bir kadını bilen, gören ya da bu yönde makul şüpheye sahip olan kişilerin durumu yetkili mercilere bildirmesi aslında yalnızca ahlaki bir sorumluluk değil, hukuki de bir yükümlülük. Son yıllarda kamuoyunda tanınan sessiz yardım işareti kadınların şiddet ortamında sözlü olarak yardım isteyemedikleri anlarda kullandıkları son derece güçlü bir çağrı. Elin kameraya dönükken baş parmağın avuç içine alınması ve parmakların kapatılmasıyla yapılan bu işaret toplum tarafından bilinmeli ve bu şekilde şiddet görünür kılınmalı ve yetkili mercilere bildirilmeli. Bu işaret aslında son derece pratik ve etkili bir koruma mekanizması. Tokat'ta da ne yazık ki 2025 yılında yaşanan bir kadın cinayetinde bir hemcinsim tehdit ve korku altında girmiş olduğu bir markette bu işareti kullanarak yardım çağrısında bulundu. Ancak ne yazık ki market görevlilerinin işaretin anlamını bilmemesi nedeniyle acı bir şekilde hayatını kaybetti. Şiddete tanık olduğumuz herhangi bir anda kadınların kolluk kuvvetlerine doğrudan ve hızlı biçimde ulaşabilmesini sağlayan resmi ve hukuki bir araç KADES. Yalnızca teknik bir uygulama değil, devletin şiddet riski altındaki kadınlara yönelik koruma yükümlülüğünün dijital bir yansıması. Yardım çağrısı evrensel bir çağrı niteliği taşıyor. Dünyanın herhangi bir yerinde aslında bizim bilmemiz gereken trafik ışıkları gibi düşünün. Kırmızı dünyanın her yerinde dur, yeşil dünyanın her yerinde geç anlamına geliyor. Bu işarette dünyanın her yerinde ben tehdit altındayım, korku yaşıyorum, baskı altındayım, şiddetle karşılaşıyorum ya da şiddet tehdidi altındayım demenin aslında olabildiğince sessiz çığlığı diyebiliriz. Bir kadının hayatta kalmak için cesur olmak zorunda olmadığı, yalnızca kadın olduğu için, insan olduğu için güven altında olduğu bu ülkeyi birlikte kurtarmak zorundayız.
Burası Emir Buhari ikinci sırada mı? Evet. Ders olarak nasıl değil mi?
Bir daha geri geldi.
85 yaşında rahmetli.
Bir gün olsun ikametin şeyini boya attım.
10 seneden şeyler geçti.
Motor sahibiyle şeyini alayım ben, bilgilerini alayım. TC'sini alayım, ismini alayım.
Gel o.
Ne zaman
Çantada bir şey çıkmadı abi. İbo bir baktı da bir şey çıkmadı. Bize telefon falan lazım. Telefonu bize
Üşürsün sen hasta olursun gidiyorsun yani.
Aşağı doğru gidiyoruz.
Ben de sıkıntı ama yapacak bir şey yok. He?
Yürüyerek. Orada bayan yatıyormuş abi. Bayanın üstüne de motor düşmüş. O şekilde vaziyette gelmiş. O şekilde.
Yasin şunu tutamaz. Kağıdı. Zaten ortamda devrilmiş ya.
Burası. Şu da aynı zaten. Metin. Evet. Eray. Evet.
Bugün mekana gitmedi. Muhtemelen abi. Yok. Şeydeki sen miydin?
Bilal.
Duydun mu?
Fark tersten oluyor vurma. Fark vurma. Bilal kalsın böyle, far vurmasın.
Video.